Makinenin programları arasındaki açılar birbirine eşitmiş. Yani ben bu araya alfa desem buraya alfa, alfa, alfa ve alfa oldu. bir ve altı arasını bilmiyorum. Buna beta dedim. E, dikkat ederseniz bir, iki, üç, dört, beş tane alfa ile beta'nın toplamı tam bir çember yayı, yani üç yüz altmış derece eşittir. Sonrasında diyor ki dört numara program seçilirken buton saat yönünde yüz elli derece. Saat yönünde yüz elli derece şu olacak. Yani iki alfa artı beta olacaktır. Bu da kaç dereceye denk geliyormuş? yüz elli. Taraf tarafa çıkardığımızda betalar gider. üç alfa eşittir iki yüz ondan alfamız ne yapar? E, yetmiş derece bulunur. yetmiş ile iki çarpı yüz kırk, o zaman betamız da on derece olacaktır. Bana diyor ki bir numara program seçiliyken buton saatin ters yönde iki yüz yirmi derece. Bakın bu seçiliyken ters yönde iki yüz yirmi derece döndürüldüğünde nereye gelir? iki yüz yirmi ne demektir? iki yüz yirmi derece üç çarpı yetmiş artı on derece demektir. E burası üç tane alfa artı beta anlamına geliyor. Bakın bu ara beta bir alfa, iki alfa, üç alfa. O zaman nereye gelecekmiş? üç numaraya gelecekmiş. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Şöyle N'den ve K'dan doğrular çizerek bunları kestirdiğim zaman şuraya H noktası diyelim. N H beş birim, K H ise dört birim. Bakın burada M N'nin e, M K, N K'yı oranını bulmak için şöyle bir yöntem izleyebilirim. E, burası iki birim, sonuçta burası üç birim. ikinin gördüğüne işlem kolaylığı olması açısından sekiz K dersen bakın dört K'nın iki katı. üçün gördüğü ne yapacak? on iki K olacaktır. Şöyle. Sonra diğer taraftan şöyle K L'yi çizsem. E ben buranın bir, buranın üç olduğunu biliyorum. E birin gördüğüne e, ne diyelim? beş K dersek üçün gördüğü on beş K olur. Bakın toplamları yine ne geldi? yirmi K geldi oldu. O zaman burası ne geldi? beş K geldi. Hadi ben K L'yi ne buldum? Şöyle beş K buldum. M N'yi sekiz K. Bunların oranı da ne olacaktır? beş bölü sekiz bulunacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Direkler arası uzaklık on iki metreymiş. Yani şuranın tamamı on iki metre. Ve benden şuradaki eşlikleri istiyor. Yani ben buraya K dersem benden K istiyor. E dikkat ederseniz şurada ben temel benzerlikten bahsedebilirim.
Yani bir bölü altı K bölü altı K olmalı. E dikkat ederseniz tamamı altı K gelecek buranın. E, K'sı burada, iki K'sı burada. Buraya ne kaldı? dört K kaldı. Veya diğer tarafa döndüğümde bakın bir bölü dört, şuradan bir bölü dört eşittir K bölü dört K olmalı. E, K burada, bir K burada, toplam dört K'nın iki K'sı da buraya kaldı. E, bütün uzunluğu toplarsak benden K istediği için e, iki K, dört K toplam sekiz K eşittir kaç metreydi? on iki. Buradan K'mız on iki bölü sekiz. Yani üç bölü iki metre bulunur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. A B C üçgeninde B noktası E D boyunca katlanıyor. E katlandığı zaman burası diktir. E, dolayısıyla elli dereceydi bakın. Buraya gelen açı da elli olacak. Yani burada bir ikizkenar üçgen oluşacaktır. Sonrasında A D uzunluğu D B uzunluğu mu eşittir? Tamamı yetmiş T'nın buraya yirmi kaldı. E, C açımız zaten altmış, yirmi, altmış, seksen. O zaman şurası da yüz derece bulunur. Benden A C, A E ve A D arasındaki sıralama istiyor. Şimdi ben e, dikkat ederseniz A E'nin doksanın karşısında olduğunu, doksan derecenin karşısında A E'nin olduğunu, e, şurası kırk, kırk derecenin karşısında da kimin A D'nin olduğunu görebiliyorum. Dolayısıyla A E'miz A D'den büyüktür. Bu benim bir numaralı eşitsizliğim olsun. Diğer taraftan A E C üçgenine baktığım zaman yüz derecenin gördüğü kimdir? A C'dir. E, altmış derecenin gördüğü A E'dir. O zaman burada da A C kimden büyük? A E'den. Bu da iki numaralı eşitsizlik. O zaman bir ve ikiden ne olacaktır? A C'miz A E'den büyük olacak. A E de A D'den büyük bulunacaktır. Yani doğru cevabımız A seçeneğidir. İki dikdörtgen birbirine eşmiş. O zaman uzun kenarlarla uzun kenarlar da birbirine eşittir. Yani yirmi ise burada yirmi santimetre. Kısa kenar on iki ise burası da ne olacaktır? on iki olacaktır. Eğer ben A D G üçgenine bakacak olursam burada on iki yirmi var. Yani üç K, dört K, beş K üçgeni var. Dolayısıyla A G uzunluğum ne olur? on altı santimetre olur. Bakın dördün dört katı, üçün dört katı, beşin dört katı. E, tamamı uzun kenarın yirmi idi. O zaman buraya ne kaldı? dört santimetre kaldı.
E diğer taraftan ben A D G ile B G K arasında benzerlik bağıntısı kurabilirim. Çünkü bakın D açısına alfa desem G beta, G'miz doksan derece dikdörtgen bir köşesi olduğu için tekrar burası alfa oldu ve beta oldu. Benzerlik kuracağım zaman bakın A D G üçgeninde alfanın karşısında on altı santimetre varken B G K üçgeninde alfanın karşısında x var, yani B K vardır. Diğer taraftan A D G üçgeninde beta'nın karşısında on iki varken B G K üçgeninde beta'nın karşısında dört santimetre vardır. E buradan sadeleştirsem on iki bölü dört üç yaptı. üç x eşittir on altıdan x eşittir on altı bölü üç santimetre bulunur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. A B C D dikdörtgeninde A C köşegenin uzunluğu altı sekiz on üçgeninden on santimetre olacaktır. E buradan bakın A B'yi katladığında L noktasına geliyormuş şöyle. Yani burası sekiz santimetre ise şu uzunluğun tamamı da sekiz santimetre olacak. Ve dolayısıyla üst tarafa yani L C kısmına iki santimetre kalacaktır. Çünkü köşegenin tamamı on santimetreydi. Aynı şekilde D C ile A B eşit olduğundan burası da sekiz santimetre. Ve tekrar şu kısımda sekiz santimetre olacaktır ki üst tarafa burası iki olduğu için aynı şekilde iki santimetre gelecek. Ben K L'de x dersem x artı dört dediğimiz A C köşegen tamamını on santimetre eşittir. Buradan x eşittir altı santimetre bulunur. Cevabımız D seçeneğidir. A B C üçgeni ikizkenar bir dik üçgen, dolayısıyla bu kırk beş kırk beş doksan üçgenidir. Bakın burası kırk beş, aynı şekilde burası da kırk beş derece. E ben bir kenarına bir dersem bu kenar da bir olur. E, hipotenüs bunun kök iki katı, yani A C'nin tamamı kök iki santimetre bulunur. E, katlama yaptığımız zaman şöyle ilk haline getirirsek eğer A B buraydı. Katlama yaptığımda burada deltoid oluşacağından A B ile şöyle A B üssü eşit olacak bir santimetre bulunacaktır. Yine burada doksan. E, dolayısıyla burada doksan. Şurası kırk beş derece. Aynı şekilde burada kırk beş derece oldu. Tekrar burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni elde ettim. E, ben e, A C'nin tamamının kök iki olduğunu biliyorum. Dolayısıyla B üssü C kök iki eksi bir olur. C D ise bunun kök iki katı, yani kök iki parantezinde kök iki eksi bir olacaktır. Bu da iki eksi kök iki demektir. Benden soruda A B bölü C D oranını istiyor. A B'yi yazalım. A B uzunluğumuz bir santimetreydi. Zaten bunu en başta belirttik. C D uzunluğuna baktığımız zaman C D ise iki eksi kök iki. Oranladığımda şöyle eşlenikle çarparsam eğer iki artı kök iki ile ne olacaktır? Ee, A B bölü C D iki artı kök iki bölü iki bulunur. Doğru cevabımız E seçeneğidir.
Buradaki bütün ikizkenar üçgenlerin birbirine eş olduğundan dolayı taban açılarını alfa yazabilirim. Bakın burada alfadır, alfadır, yine alfa, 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 alfa olacaktır. Dolayısıyla tepe açıları şöyle. E burası yüz seksen eksi iki alfa. Aynı şekilde burası yüz seksen eksi iki alfa. Yine burası da yüz seksen eksi iki alfa. Buranın tamamı üç yüz altmış derece olduğundan dolayı hepsini toplar üç yüz altmış eşlerim. Yani yüz seksen eksi iki alfadan kaç tane var? üç tane var. Eksi iki alfa artı yüz seksen eksi iki alfa artı bir de alfam var. Bunların toplamı üç yüz altmış derecedir. Buradan bakın eksi beş alfa karşı artı geçer. Yani beş alfa olur. beş yüz kırktan üç yüz altmış çıkardığımda buraya da yüz seksen derece kalır. Her iki tarafı eğer beşe bölersem buradan alfanın otuz altı dereceye eşit olduğu sonucuna varırız. Doğru cevabımız C seçeneğidir.